Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çirkin oynuyoruz. Yani arkadaşlar çirkin moda.
Çirkin moda. Güzel moda da oynamıştık değil mi?
Evet, güzel moda oynamıştık. Yani arkadaşlar bu oyunda ee, çirkin olmamız gerekiyor.
Iy, adam çok kötü. Hem de kokuyor.
Hem de çok çirkin olmamız gerekiyor. Zaten saçlardan da anlıyorsunuzdur. Bakın çok çirkin saçlar var yani. Şu saçı alabilir miyim? Neden saç alamıyoruz bu arada? Eymen ben hiçbir şey alamıyorum şu anda ya.
Bilmem.
Vücut şekli falan hiçbir şey yapamıyorum.
Bence böyle kalacağız.
Hmm, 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 hmm. Ana saç şimdi geldi be. Kız, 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 kız. Şöyle bir renk. Çok kötü, iğrenç yani. Buradan bir de kıyafet alalım o zaman. Şu
Ya çok cool. Ben saç saç alamıyorum.
banana. Banana mousse. Banana. Banana, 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 banana. Dun, dun. Koş, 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 koş. Banana.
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 Eymen bana sakın bakma. Sakın bakma, yarışmada bakmanı istiyorum. Çünkü çok güzel oldum Eymen.
Aa, çok güzelsin abi.
Ama ya niye baktın?
Hayır. Çok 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 güzelsin dedim.
Ya ne güzel ya. Çok çirkin olmam gerek.
Evet.
Eymen sen bana güzel mi dedin yani?
Ç- çok kötüsün, çok kötüsün.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim. Bu sen misin?
Top gibisin sen.
Bu sen misin?
Hayır.
Ya çirkin olmamışsın abisi bir. Ya kusura bakma ama çok güzel yapamamışsın ya.
Sıfır. Bir. Bu ben diyeceğim.
Ben.
Beş.
Bu ne?
Bu ben değil. Fakirsin. Sıfır. Sana sıfır.
Güzel yapmamışsın, çirkin durmuyorsun yani.
Ama şunlar çok komik.
Bu sen misin?
Hayır. Sıfır.
<laughs> Üç veriyorum ben.
Ne?
Üç.
Bu çok komik üç. Ay dört. Ay aa! Şaka yapacaktım tam. Bu kim? Ben değil bir.
<laughs> İki.
Neden iki?
Yüzü komik.
Üç. <laughs> Ama yandaki iyi. İş.
En iyi. Üç kötü.
Aa ben kaçıncıyım ben? Ben kaçıncıyım?
Ben de anlamadım.
Bir, iki, üçüncü, dördüncü.
Hemen birinci bu. İkinci bu. Üçüncü bu.
Dört, beş, beş.
Dördüncü olmuşum.
Beş bu, ben de üçüm. Değil mi?
Tebrikler.
Dur, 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 dur. Yine mi çirkin?
Şef olacağız.
Şef. Ama çirkin dedi.
Çirkin olacağız. Şimdi.
Sadece rengim kaldı. Bitti. Bak bak. İlk önce sen benim şeyimi çalmışsın. Bir.
Ben sana hiçbir şey çalmadım ki.
Hem benim ben hiçbir şey giyinmedim.
Ben yüzümü yapacağım şimdi.
İsmimi ben değiştirdim. Artık bilemezsin.
Esila babam.
Değil de çirkin bir yüz arıyorum.
Bitti.
Ya böyle öyle bir yüz arıyorum ki böyle çok çirkin. Aa şu. Vallahi buldum aradığım yüz. <laughs> Ay bu çok iyiymiş ya.
Aynı yüzü takmak yasak.
Ay bu çok iyiymiş ya. Bayıldım ben bu yüze.
Aynı yüzü takmak yasak dedim ya.
<laughs> Ay mükemmelmiş ya. Çok bayıldım ben bu yüze. <laughs> Çok komikmiş. Her neyse başlıyor. Başlasana. Ne açayım? Çok yaşayayım Eymen. Sen de gör. Amin Eymen. Allah Allah. Çok yaşadım Eymen. Sağ ol. Heh, bana ne öksür. Bana ne. Bana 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 ne ne bana bana ne ne bana ne bana ne.
Bitti.
Daha bitmedi. Domates bim bam bam bim bam bam. Ben şimdi seni arayacağım. Eymen, Eymen dur dur. Eymen bakayım sana.
O ben değilim.
Eymen dur bakacağım sana. Eymen dur bakacağım.
Hayır ben değilim.
Eymen dur bakacağım. Eymen.
İsmim değil.
Eymen ismini görüyorum.
Tamam.
Eymen çok benziyoruz.
Sen benim şeyimi çalmışsın işte.
Ben seni görmedim ki. Ben yemekle ilgili ne varsa her şeyi taktım.
Ben de ne takmışım? Hamburger. Bilirsin.
Zaman doldu, son dokunuşlarını yap diyor. Ne diyor? Guantanamo e, körfezi diyor. Anam! En çirkin karakter ne zaman?
İsle.
Ben varım. Pistte ilk olan foto.
Fotofas.
Güzel yapmışsın. Bak iki verdim sana. Aferin.
N- neden sensin? Atla desene.
Atla yazmıyor ki orada.
At.
Çok iyi yazıyor orada. Çok iyi puan verdim.
Bu benim. Çok iyi puan.
Gördün mü, sana bir şeyler yağdırdım orada.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de olursam ben de sana göndereceğim ha. Şimdi bu kor... E,
Hiç güzel değilsin. Hiç komik değilsin.
sıfır.
Çok güzelsin. Mükemmelsin. Sen çok güzelsin. Bu yüzden bir. Karakteri çok güzel diye bir verdim.
Ben sıfır. Bu kim?
Ben.
Oo bu. Beş. Bu beş.
<coughs>
Komşu komşu.
Bu kim ya? Bir veriyorum. Bir, bir, bir.
Eee, sıfır sıfır sıfır. Kim varmış? Arkadaşı varmış. Piper pipi pi ta cu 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 ca cu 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 cu.
Babam gibi olmuş şey. Babam sol mutfakta bir şeyler yapmaya çalışırken yanmıştır.
Ya normal bir şef değil mi?
Yani evet, komik değilsin. Tek yüzün güzel yani.
Bir. Al hay. Halay. Halay. O çok komik.
Komik değilsin.
Bir. Sıfır.
Bu son turumuz bu arada.
Neden?
Evet. Bu son tur. Bitiyor. Birinci, birinci benim.
Ya yine mi?
Üçüncüsün sen.
Yine mi?
Birinci benim. Oley.
Of ya. Bir tane de çekelim mi?
Maalesef çekemeyiz.
Ama.
Evet arkadaşlar, kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Sen otur.